Ne haber arkadaşlar? Harika M Ç U kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Car Crushers iki çekiyoruz arkadaşlar. Bu oyunun birincisi de var galiba arkadaşlar. Kesin öyledir arkadaşlar. Yeni araçlar alacağız arkadaşlar. Yeni arabalar falan alacağız arkadaşlar. Nereden alınıyor bakalım. Şimdi arkadaşlar daha oyunu yeni biliyorum arkadaşlar. Aa, bu yeni döndü. Aa arkadaşlar burada değişik bir yaratık var arkadaşlar. Şuna baksanıza. Ha, hileye bak arkadaşlar. Gene hil, hileci karakterler var arkadaşlar. Evet. Oğlum millet nereden araba aldı ya? Pa- para sıfır diyor. Bu ne arkadaş ya? Nereden araba alınıyor acaba arkadaşlar? Şuraya bakalım. Bir yerden alınıyor illaki arkadaşlar. Şuradan mı alınıyor? Hadi bakalım arkadaşlar. Şuradan alınıyor galiba. Çünkü oyunu anlamadım ben arkadaşlar. Oha, nereden gideceğim ya arkadaş? Ben hiç araba alamayacağım mı? Bir de arkadaşlar ya. Ben hiç araba mı alamayacağım arkadaşlar? Şuna baksana. Lan oğlum dikkat etsene. Neyse arkadaşlar. Araba almam lazım benim bu videoda arkadaşlar. Premium diyor ya. V I P diyor ya. Oğlum ben nereden araba alacağım arkadaşlar ya? Galeri diyor. Ha ben burayı niye basmıyorum ya? Ha, ücretsiz alalım arkadaşlar. Tamam, oluştur. Şunu aldık arkadaşlar. Sürelim hadi arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyor. Van. Arkadaşlar çok ses var. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Ya niye her oyunda araba sesleri çıkıyor arkadaşlar ya? Belki sesim duyulmuyor arkadaşlar. Umarım duyuluyordur arkadaşlar. Sanmıyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sesim duyuluyor mu? Bayağı araba sesi var da neyse arkadaşlar dışarı çıktık. Vay canına, yarış pisti varmış. Şuraya bir baksana arkadaşlar. Hadi bakalım. Vın vın. Allah çarpacağız. Şuradan gidelim. Oy. Lan nereye geldim ben ya? Şuradan çıkalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Vın vın. Başka yollara gidelim arkadaşlar. Şurası neresiymiş? Hadi bakalım. Vın Ben.
Şuradan gidelim.
Allah. Eyvah, kaza yap. Arkadaşlar kaza yaptık.
Hadi.
Para kazanıyoruz galiba artık arkadaşlar. Sonraki araç bin, bin T L diyor arkadaşlar. Hadi bakalım, bambaşka yerlere geldik arkadaşlar.
Şuradan da gidelim.
Bayağı yol geldik arkadaşlar. Şuna baksanıza.
Evet arkadaşlar.
Bayağı arkadaşlar. Ama çok ses var arkadaşlar. Evet. Bayağı ses var arabada arkadaşlar. Üçüncü dakikaya kadar gelmişiz arkadaşlar. Daha üçüncü dakikadayız.
Hadi bakalım.
Oo, son hızı açtık arkadaşlar. Evet, son hızı açtık.
Hadi.
Şuradan da gidelim. Allah. Oğlum düzgün süremiyorum ki ben ya.
Hadi bakalım.
Gidelim şuradan da arkadaşlar. Galeride ne var arkadaşlar? Galeride ne varmış? Son hızı açtık arkadaşlar. Oha. Ya şuna bak, şunu bile alamıyoruz ki ya. Daha ücretsiz diyor. Bunlar ücretsizmiş arkadaş. Bir bunu diye deneyelim. V I P mi? Lan oğlum nasıl gideceğim geri arabalara ya?
Hey.
Allah, devam ediyoruz arkadaşlar.
Allah.
Arkadaşlar araba kendi kendine gidiyordu.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ben yönlendiriyorum. E geri geldik buraya arkadaşlar. Şuradan gidelim hadi.
Hadi bakalım.
Şuraya gidelim. Aa, şurası ne? Allah. Bayağı bir çarptık. Oh. Lan taştan geldik arkadaşlar. Araba çok feci arkadaşlar. Hasar gördü araba.
Hadi bakalım.
O. Lan oğlum araba hasar gördü ya.
Şuradan gidelim.
Lan lan. Şuradan gidelim arkadaşlar. Allah oğlum yanlış yere geldik. Ne? Aa. Oğlum araba hasar gördü artık. G T A beş gibi. Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Sandığı bul diyor arkadaşlar. Sandığı nereden bulacağım ben ya? Arkadaşlar Allah bilir sandık nerede? Aa vay canına. Döngünün döngüleri var arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım. Şunlardan çıkacağım arkadaşlar. Döngünün döngüleri. Lan oğlum.
Oğlum döngünün döngülerinden nasıl gideceğiz ya? Allah! Döngünün döngüsü. Oğlum ben niye çıkamadım döngünün döngüsünden ya? Neyse. Lan oğlum ya, araba hasar gördü. Vank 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 vank. Oğlum arabam yanıyor arkadaşlar, şuna baksana. Arabam yandı, kül oldu arabam. Arkadaşlar arabam yandı, kül oldu ya. Şuna baksana ya. İşe yaramaz araba. Arkadaşlar arabam yandı ya. Şuna baksana ya. <laughs> Arabam gitti, canım arabam. Gitti canım arabam yazacağım. Lan yanlış yazmışım şurayı, bir dakika, canı yazmışım arkadaş. Ya oğlum. Oğlum ya bir yazamadım. Heh tamam arkadaşlar, gitti canım arabam. Vank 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 vank. Gitti canım arabam. <laughs> Ya oğlum ne yaptınız? Ya ben bir şey yap. Ben yaptım yanlışlıkla arkadaşlar. Yanlışlıkla çarptım ya gideceğim derken. Lan ne işe yaramaz arabasını artık binemiyorum ya. Ee, araba araba arkadaş ya. Arabama ne oldu ya? Sandığı nereden bulacağım? Daha sandık var arkadaş. Bu ne arkadaşlar? Yeni araç alalım o zaman arkadaşlar. Yeni araç alacağız. Yapacak bir şey yok. Bu gitti. Oğlum arabam gitti siz. Oğlum herkes İngiliz mi gerçekten ya? Şu döngünün döngüsünden çıkabileceğiz mi arkadaşlar? Buradan çıka çıka anca Sonic çıkar arkadaşlar. Evet. Şurayı bir çık deneyelim. Hayatta. Hayatta arkadaş ya. Ben burayı nasıl çıkayım? Hadi bir deneyelim ya. O kadar hızlı değil ki benim M Ç U. Sonic kadar hızlı değil benim M Ç U arkadaş. Oha çıkıyor vallahi çıkıyor. Çıkamıyor. Allah. Ba küçük döngü, döngünün döngüsünden çıkabiliyor. Oğlum bu bayağı uzun arkadaşlar. Küçük olan var mı? Küçük olan var mı? Benim M Ç U yavaş. Küçük olan var mı? Bundan bile çıkamaz benim M Ç U. Benim M Ç U aslında çıkabiliyordu bunlardan ya. Evet. Sonic Speed Simulator'da çıkabiliyordu. Hayatta çıkamam ama şimdi. Buraya araba arabayla çıkmamız lazım arkadaşlar. Şuna baksana aşırı zor. Benim arabam bile çıkmadı buraya. Nasıl çıkacağız? Yeni araba alalım o zaman hadi. Galeri. Hadi bakalım yeni arabalar. Oğlum niye buraya geldin ya? Nasıl en başa döneceğiz? Ücretsiz diyor. Peki şunu alalım. Ya da şunu. Oğlum bu tek kişilik lan.
Şunu alalım yeniden arkadaşlar. Oluşturalım. İşte arkadaşlar. Yeniden geldi arabam arkadaşlar. Arabamı tamir ettirdim. Evet arkadaşlar. Arabamı tamir ettirdim. Hadi bakalım. E'ye basınca kornaya basıyormuşuz arkadaşlar. Evet. Yeni öğrendim bunu da. Neyse hadi bakalım. Allah. Allah. Lan çarpacağım oğlum ya. Araba gene hasar gördü. Daha yeni yaptırdım bunu ya. Ne dandik bir arabaymış. Evet ya arkadaş. Şuna baksana. Şuradan da gidelim bak. Allah. Oğlum önüme bakmadım ya video çekerken. Şuradan gidelim o zaman. Hadi bakalım en son kayamadığımız döngünün döngülerinden gidelim arkadaşlar. Neredeydi onlar? Şuradan gidiyorduk galiba arkadaşlar. Şuradan gidelim hadi. Wow. Oğlum bir dakika lan, geri geri gel. Allah'ım. Çarpma la çarpma, daha yeni yaptırdılar bunu. Hayatta çıkamaz benim araba. Lan oğlum. Of. Araba gene hasar gördü. Araba gene hasar gördü arkadaşlar. Şuna baksanıza. Nasıl kalkacağım? Arabam artık kalkması imkansız. Yeniden yaptırayım ben bunu. Oğlum ya arkadaş. Arabam ters durdu. Şuna baksana arkadaşlar. Oğlum bir işe yarama, bir işe yaramıyor arabada ya. Ben çıkarım lan. Araba çıkamıyorsa ben çıkarım onun yerine. Hop. Wank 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 wank. Pro M Ç U. Ama şu an pro değil. Wank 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 wank. Gerçekte pro.